Herkese merhabalar. Şimdi bu video derslerde tekrar yapacağız. En baştan başlayacağız. Gidebildiğimiz yerlere kadar gideceğiz. Ee, şimdi birinci üniteye senenin başında hatırlarsanız Avrupa ve Osmanlı'nın durumuyla başlamıştık. Avrupa'daki gelişmeler konusuyla başlayacağız. Şimdi şöyle bir soru sormuştum senenin başında, demiştim ki Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nin gerisindeyken ne oldu da Osmanlı Devleti bunların gerisine düştü, Avrupalılar ilerlemeye başladı. E, ve şu sonuca varmıştık. Avrupalılar arka arkaya bazı gelişmeler yaşamıştı. Neydi bunlar? Coğrafi keşifler, Rönesans, Reform ve Aydınlanma çağına geçmişlerdi en son. Ne demekti coğrafi keşifler? on beş ve on altıncı yüzyılda Avrupalılar tarafından yeni ticaret yolları bulmak için başlatılan e, keşif hareketlerine coğrafi keşifler ismini veriyorduk. Şimdi bu coğrafi keşifler başarıya ulaştı mı peki? Evet, başarıya ulaştı. Avrupalılar yeni yollar keşfettiler, yeni kıtalar keşfettiler. Peki bu yeni ticaret yollarının bulunması Osmanlı'yı nasıl etkileyecek? Tabii ki kötü etkileyecek çünkü o dönemde İpek ve baharat yolları Osmanlı Devleti'nin elinde olduğu için Osmanlı Devleti artık buralardan kazanç elde edemeyecek ve Akdeniz limanları önem kaybedecek. Bu durum Osmanlı ekonomisini maalesef kötü etkiliyor. Şimdi başka bir olay Avrupa'daki Rönesans hareketleridir. Rönesans da şu demek, yeniden doğuş anlamına geliyor. Avrupa'da bilim, sanat, felsefe, işte mimarlık alanındaki tüm bu gelişmelere, kültürel gelişmelere Rönesans hareketi adı veriliyor. Reform da e, Katolik Kilisesi'ne karşı Martin Luther öncülüğünde Almanya'da çıkartılan bir ayaklanmanın adı. E, biliyorsunuz o dönemde Katolik Kilisesi ne söylüyorsa insanlar bunu sorgulayamıyorlardı. Bu düşünce sistemine skolastik düşünce adı verilmişti. Şuraya yazayım. Skolastik düşünce, sorgulanamayan düşünce demekti. Veya başka bir tanımımız daha vardı bizim, dogmatik düşünce. Bu ne demekti? Dogmatik düşünce de sorgulamayan düşünce anlamına geliyor. Hatta biz beşinci ünitede şöyle bir şey söylemiştik. Demiştik ki Atatürk'ün ilkeleri dogmatik değildir demiştik. Yani Atatürk'ün ilkeleri sorgulanabilir, değiştirilebilir anlamında. Tüm bu coğrafi keşifler, Rönesans ve reform hareketleri ilerleyen süreçte Avrupa'da aydınlanma çağına sebep olacak. Aydınlanma çağı da artık Avrupa'da dinin değil, aklın ve bilimin ön plana çıkması anlamına geliyor. Artık akıl ve bilim ön planda Avrupa'da ve tüm bunların sonucunda iki büyük olay yaşanacak. Bir tanesi Fransız İhtilali, diğeri Sanayi İnkılabı. Şimdi Fransız İhtilali neydi? Fransız İhtilali de e, Fransız halkının Saraya karşı ayaklanma hareketiydi. Peki niye ayaklanıyor bunlar? Çünkü o dönemde Fransızlar ekonomik sıkıntı yaşıyorlar. Arka arkaya savaşlar, ağır vergiler insanların artık belini bükmeye başlıyor. Ve e, işin garip yanı saray bu dönemde e, zevk ve sefa içinde yaşıyor. Yani hiç yokluk yokmuş gibi ülkede yaşadığı için artık halk e, dayanamayacak bu duruma ve bir isyan hareketi başlatacaklar. Krallık yönetimini yıkmaya karşı bir hareket olacak bu. Başarılı olacaklar, Fransız halkı başarılı olacak. Hürriyet, adalet, demokrasi, insan hakları, eşitlik gibi yepyeni kavramlar ortaya çıkacak. Milliyetçilik gibi bir kavram ortaya çıkacak ki bu milliyetçilik bizim için çok önemli. Ee, Osmanlı Devleti'ni çok kötü etkileyecek milliyetçilik. Fransız İhtilali'nin en kötü yanı zaten milliyetçilik olacak. Olumlu yanları da var Fransız İhtilali'nin, olumsuz sonuçları da var. Olumlu sonuçları ne oldu Fransız İhtilali'nin? Bu şu Fransız İhtilali'nin sonucuna bağlı. Demokratikleşme hareketleri görüldü Osmanlı'da. Mesela Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyetin ilan edilmesi, Kanun Esası'nın çıkarılması, bizim ilk anayasamızda hatırlarsanız, e, hepsi Fransız İhtilali'nin etkisiyle olacak. Yani bir demokratikleşme hareketi olarak görülecek bunlar. Bunların detayını birazdan söyleyeceğim. Olumsuz sonuçları daha çok olacak tabii ki. Olumsuz sonuçlarından birincisi milliyetçilik akımı çok kötü etkileyecek Osmanlı Devleti'ne. Hatırlayın neydi milliyetçiliğin sloganı? Her millete bir devlet diyorlardı. Peki her millete bir devlet kurulacaksa Osmanlı bu durumdan nasıl etkilenecek? Çok kötü etkilenecekti. Çünkü Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip. Denemelerde çok fazla görüyorsunuz bu kelimeyi. Ee, çok uluslu demek birden fazla milletin yaşadığı ülke anlamına geliyor. Biz de birlikte hatırlarsanız en çok sorunu e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu yaşayacaktı. Yani Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik imparatorlukların çökmesine sebep olacak. Bu çok uluslu kelimesini denemelerde veya testlerde kozmopolit olarak da görebilirsiniz. E, bu da aynı anlama geliyor. Çok uluslu anlamına geliyor. Peki bu çok uluslu milletler kendi devletini kurmaya çalışınca ne olacak? Azınlıklar e, bir ayaklanma çıkaracaklar ve Osmanlı Devleti'nden bağımsız olmak isteyecekler. E, hepsi yani hemen hemen hepsi başarılı olacak. Özellikle Balkan ülkeleri. Hatırlarsanız biz Balkan Savaşları'nı yapmıştık hatta bizden ayrılan devletlerle. Osmanlı Devleti bu azınlık ayaklanmaları sonucunda toprak kaybedecek. İşte Rumlarla şey e, Sırplarla başlayacak ayaklanmalar, sonra Yunanlılar ayaklanacak, Arnavutlar ayaklanacak. Bir sürü millet ayaklanacak ve Osmanlı Devleti parçalanma sürecine girecek bu ayaklanmalar yüzünden. Peki sanayi inkılabı ne demek? Sanayi inkılabı da İngiltere'de James Watt denilen bir adamın buharlı makine bulması sonucu e, fabrikalaşmaya başlaması Avrupa'nın anlamına geliyor. Buhar gücünden pardon e, kol gücünden makineli güce geçişi, makineli üretime geçişi sembolize ediyordu sanayi inkılabı. Artık Avrupa'da sanayi inkılabı sayesinde büyük fabrikalar kuruluyor. Köyden kente göçler başlıyor. E, seri üretime geçiliyor. Üretim artıyor, üretim hızlanıyor. Üretim hızlandıktan sonra ham madde ve pazar arayışı ortaya çıkacak. Ham madde ve pazar arayışı ileride e, sömürgeciliğe sebep olacak biliyorsunuz. Özellikle ham madde arayışı. Sömürgecilik de şu demekti. Gelişmiş bir ülkenin gelişmemiş bir ülkedeki yeraltı ve yerüstü kaynaklarını alıp kendi ülkesine götürmesine sömürgecilik diyorduk. Bu sömürgecilik yüzünden insanlar rekabete girecekler, pardon Avrupalı ülkeler rekabete girecekler ve bu rekabet ileride Birinci Dünya Savaşı'na sebep olacaktı. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nı anlatırken şunu söylemiştik, demiştik ki Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri içerisinde sanayi inkılabı ile yayılan sömürgecilik, Fransız ihtilali yayılan milliyetçilik etkili oldu demiştik ve ilerleyen süreçte Birinci Dünya Savaşı çıkacak şu iki olay yüzünden. Peki Avrupa bunları yaşarken Osmanlı ne durumdaydı? Şimdi Osmanlı Devleti o süreçte milliyetçi ayaklanmalarla uğraşıyor zaten. E, Fransız ihtilalinden sonra. Devletler ayrılmak istiyor Osmanlı Devleti'nden ve başımızın belası kapitülasyonlar denilen bir ayrıcalık vermişiz. Şimdi ne demekti kapitülasyon? Bizim her türlü e, ilerlememizi engelleyen ticari, mali, sosyal ayrıcalıklara kapitülasyonlar adı veriyorduk. Biz bunu direkt şöyle tanımlamıştık. Kapitülasyon eşittir ticari ayrıcalıklar demiştik. Gelişmiş ülkelere e, biz bu ayrıcalıkları vermiştik. Bunlar bizim ülkemize geliyorlardı ve bizim ülkemizde serbest bir şekilde ticaret yapma hakkına sahiplerdi. Vergi bile ödemiyorlardı. E, durum böyle olunca Osmanlı ekonomisi çökmeye başlayacak. E, çünkü sanayi inkılabı ile birlikte Avrupalılar seri üretime geçecekler artık. Seri üretime geçince ben şöyle bir örnek vermiştim derste, demiştim ki şimdi iki tane kalem düşünün demiştim. Bir tanesi Osmanlı'nın ürettiği kalem olsun. Diğeri İngilizlerin ürettiği kalem olsun. Siz olsanız hangisini alırsınız demiştim. Ve şöyle bir şey söylemiştim. Demiştim ki Osmanlı'nın ürettiği on lira, İngilizlerin ürettiği bir lira demiştim. E, neden böyle söylemiştik? Çünkü bu İngilizlerin ürettiği kalem daha çabuk üretiliyor, daha hızlı üretiliyor, daha ucuz oluyor dolayısıyla. Bu Osmanlı Devleti'nde el emeğiyle üretiliyor demiştim şu kaleme. E, o yüzden bu daha pahalı demiştim. Siz de o zaman bunu alırız demiştiniz haklı olarak. Osmanlı halkı da öyle yapmak zorunda kalıyor. E, İngiliz malları, yabancı mallar, Fransız malları daha kaliteli ve ucuz olduğu için buna yönelmek zorunda kalıyorlar.
Osmanlı'nın ürettiği mallar satılmıyor ülkede ve Osmanlı esnafı çökmeye başlıyor. Şimdi e, kapitülasyonlar yüzünden zaten ülke artık açık bir pazar haline gelecek. Yabancı mallarla dolacak ülke. Ve en sonunda biz bu ekonomik sıkıntılar yüzünden Duyunu Umumiye denilen bir belayla daha karşılaşacağız. Yabancı ülkelerden biz ilk defa borç para alacağız. Kırım Savaşı sırasında İngiltere'den alıyoruz bu borç parayı. Bunlar biz borçlarımızı ödeyemeyince Duyunu Umumiye denilen bir kuruluş açıyorlar. Bu Duyunu Umumiye'yi biz şöyle demiştik, tanımını şöyle yapmıştık. Genel Borçlar İdaresi deniliyordu. Bunlar şöyle yapıyordu. Şimdi alacaklarını Osmanlı Devleti'nden alamayınca Osmanlı Devleti'nin gelirlerine el koyuyorlardı ve alacaklı devletler arasında paylaştırıyordu bu Duyun Umumiye. Kısacası şunu söylemeye çalışıyorum. Hem kapitülasyonlar hem Duyun Umumiye bizim ekonomik bağımsızlığımızı elimizden alıyor maalesef. Peki şimdi Osmanlı Devleti madem bu kadar kötü durumda, devlet hiç mi bir şey yapmıyor kurtulmak için? E, yapıyor ama başarılı oluyor mu? Hayır, başarılı olamıyor. Mesela ne yapıyor devlet? Tanzimat Fermanı diye bir ferman çıkartıyor. Şimdi bu Tanzimat Fermanı e, bazı yeni e, kanunlar, kurallar çıkartıyor. Mesela diyor ki tüm vatandaşların can, mal, namus güvenliği sağlanacak. Hiç kimse yargılanmadan ceza almayacak. Herkes kanun önünde eşit sayılacak. Herkes mal, mülk sahibi olabilecek. Yani özel mülkiyet hakkına sahip olabilecek. Şimdi Tanzimat Fermanı'nın önemli bir özelliği şu. Tüm vatandaşlara dediği için eşitlik var Tanzimat Fermanı'nda. Herkes eşit sayılıyor ve bu can, mal, namus güvenliğinden herkes e, sorumlu oluyor. Şimdi Tanzimat Fermanı'nın çıkarılması hukukun üstünlüğünü gösteriyor bize. Yani padişahın yetkilerinin dışında ilk defa bir yetki kabul etti. O da hukuk, yasa. Onu kabul etti padişah. Demokratikleşme yolunda önemli bir adımdır Tanzimat Fermanı o yüzden. Başka bir olay Islahat Fermanı. Şimdi Islahat Fermanı da sadece azınlıklar için çıkartılıyor. Neden böyle bir şey yapıyorlar? Amaç şu. Milliyetçilik yüzünden bizi ayaklanan ülkeler vardı hatırlarsanız. O ülkeleri elimizde tutmak için Islahat Fermanı çıkartılıyor. Daha çok azınlıklara yönelik Islahat Fermanı. Tanzimat Fermanı tüm Osmanlı halkını kapsarken Islahat Fermanı daha çok azınlıkları kapsıyor. Islahat Fermanı ile azınlık hakları daha da genişletiliyor.
Sonraki süreçte devleti kurtarmak için bir grup ortaya çıkıyor. Osmanlı Devleti'nde aydın kesim dediğimiz bir grup var. Jön Türkler denilen, bunun diğer adı Genç Osmanlılar veya Yeni Osmanlılar. Şimdi bu Jön Türkler padişaha e, baskı yapıyorlar şey yapmak için, meşrutiyeti ilan ettirmek için. Meşrutiyetin tanımını nasıl yapmıştık? Meşrutiyet eşittir demiştik padişah artı meclis artı anayasa. Yani bir ülkede padişah varsa, yanında meclis varsa ve orada bir anayasa varsa o yönetim sistemine meşrutiyet adı veriliyor demiştik. Şimdi bu aydın kesim dediğimiz Jön Türkler e, padişah değişikliği yapıyordu hatta hatırlarsanız. Sırf meşrutiyeti ilan ettirmek için ikinci. Abdülhamit'i tahta getireceklerdi. E, meşrutiyet ilan edilince ne oldu? Padişahın yanında bir mebusan meclisi açıldı. Halk ilk kez yönetime katılmış oldu. Yani yüzde yüz demokrasi diyemesek de en azından demokrasi yolunda büyük bir adım atıldı. Ee, seçimler yapıldı. Mebusan Meclisi açıldı padişahın yanında. Ve Osmanlı'nın ilk anayasası. Neydi bu? Kanun Esası. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası çıkarılmıştı birinci Meşrutiyet'te. Fakat sonraki süreçte şöyle bir şey oldu. Ee, Osmanlı-Rus Savaşı yaşanınca ve biz bu savaşı kaybedince padişah bütün sorumluluğu Mebusan Meclisi'nin üzerine yıktı. Yani azınlık e, milletvekilleri olduğu için içerisinde ve bunların fikirlerini padişah beğenmediği için meclisi kapatmıştı. Şimdi meclisi kapattıktan sonra ne oldu? Padişah ikinci. Abdülhamit uzun bir süre boyunca e, baskı altına aldı ülkeyi. Gazeteleri kapattı. E, baskı yönetimiyle ülkeyi hakim olmaya çalıştı. Fakat sonraki süreçte bayağı bir uzun sürüyor bu e, padişahın baskısı. Sonraki süreçte yepyeni başka bir grup ortaya çıkıyor. İttihat ve Terakki denilen bir grup e, halkı ve askerleri eline alıyor ve meşrutiyeti ilan ettirmeye çalışıyor tekrardan. E, padişah da bu durumu kabul etmek zorunda kalıyor. Çünkü İttihat ve Terakki çok büyük destekçiler alıyor. Özellikle orduyu yanına aldığı için e, padişah mecburen İttihat ve Terakki'nin sözünü dinlemek zorunda kalıyor ve meşrutiyeti ikinci kez hayata geçiriyor. Yani meşrutiyet iki kez gerçekleşti ülkede. E, tekrardan meclis açıldı. Anayasa tekrar yürürlüğe girdi. Padişahın yetkileri artık ikinci meşrutiyette eskisi gibi olmayacak. Meclisi istediği gibi kapatıp açamayacak. E, meclisin yetkileri yükselmeye başlayacak. E, demokratikleşme yolunda önemli adımdır hepsi. Yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. E, doğrudan dış e, olay yüzünden, dış baskı yüzünden ilan ettiğimiz şey ıslahat fermanı. Diğerlerinde de dış baskı var evet ama doğrudan ıslahat fermanı var. Çünkü yabancı ülkeler bize ilan ettiriyor ıslahat fermanını. Hepsi demokratikleşme yolunda birer adım sayılıyor.
Peki geldik Osmanlı Devleti'nde fikir akımlarına. Şimdi bu aydınlar dediğimiz bir grup bazı fikir akımları ortaya çıkacak. Bunların çoğunu hatırlıyorsunuz zaten. Neydi bunlar? Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük ve Batıcılık hareketleriydi. Şimdi Osmanlıcılıkta amaç şuydu: din, dil, ırk ayrımı gözetmeden herkesin eşit sayılmasıydı. Bir Osmanlı milleti oluşturmaktı. E, hatta biz bu Osmanlıcılık yüzünden Tanzimat, Islahat ve Meşrutiyet fikirlerini ortaya atmışlardı ilk defa ve bunlar yayınlanmıştı. Şimdi peki Osmanlıcılık nasıl yok olacak? Şöyle yok olacak Osmanlıcılık fikri. Ee, Avrupalı devletler, Balkanlardaki ülkeler pardon, Balkanlardaki ülkeler bizden ayrılınca e, Osmanlıcılık fikri çökmeye başlayacak. Balkan ayaklanmaları yüzünden. Evet, güzel bir şeydi belki din, dil, ırk ayrımı yapması, yapmaması ama ayaklanmalar yüzünden bu fikir maalesef başarıya ulaşamayacak. İslamcılık diğer adı ümmetçilik de hatırlarsanız. Bunlar ne diyor? Bunlar diyor ki eğer biz ülkeyi İslami kurallara göre yönetirsek, halifenin etrafında birleşirsek ülkeyi dağılmaktan kurtarırız diyorlardı. Tüm Müslüman ülkeler tek bir çatı altında toplansın ve onların başında halife olsun diyorlardı bunlar. Fakat bunlar da başarılı olamayacak çünkü Birinci Dünya Savaşı sırasında e, Arap milletleri İngilizlerle işbirliği yapınca İslamcılık fikri çökecek. Özellikle Şerif Hüseyin vardı hatırlarsanız. Şerif Hüseyin Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle işbirliği yaptığı için e, İslamcılık fikri çökmüş olacak. Başka bir fikir akımı Türkçülüktü. Ne diyor bunlar? Diyorlar ki eğer biz Türklere milli bilinci aşılarsak, onları aynı dilden olan milleti, aynı soydan olan milleti, ülküsü aynı olan milleti, ülkü amaç demek, ülküsü aynı olan milleti tek bir çatı altında toplayabilirsek ve tüm Türklerle birleşebilirsek, ki buna Turancılık adı veriliyordu. Hatta hatırlayın Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas Cephesi'nde Enver Paşa bu hayali gerçekleştirmeye çalışacaktı. Ee, İttihat Terakki Türkçülüğü de destekliyor o yüzden. Ee, bütün Türklerle birleşmeye çalışıyorlardı. Buna da Türkçülük akımı ismi vermiştik. Peki bu Türkçülük işe yaradı mı? Evet yaradı. Nasıl yaradı? Milli mücadele döneminde işe yaradı. Yani biz bu savaşları Türkçülük, milliyetçilik duygusuyla yaptık. Batıcılık fikri ne demekti? Batının bilim ve tekniğini, yönetim biçimini, düşünce yapısını dikkate almaktı. Osmanlı Devleti'nin geri kalmışlığını yok edecektik batıcılık fikriyle ve böylece devleti yıkılmaktan kurtaracaktık. Ee, şöyle bir sıkıntısı oldu batıcılığın. Evet, Avrupa'nın bilim ve tekniğini örnek alalım dedik ama biz daha çok Avrupa'nın kültürünü örnek alınca batıcılık çok bir işe yaramadı. Fakat e, batıcılık şuna yol açtı. Mustafa Kemal'in İnkılaplar yapmasına etkili oldu. İnkılaplar yapmasında etkili oldu batıcılık. Fikir akımlarını da bitirdik. Bundan sonraki derste Mustafa Kemal'in hayatına geçeceğim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.